Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de ne yapacağımızı bilmiyorum. Tam olarak da bilmiyorum. Ama bugün sizlerle birlikte bir saldırı yapacağız. Gördüğünüz gibi saldırımız var. Tabii ki de ejder saldırısı var. Ve ve bugün ne yapacağımızı bilmiyorum tam ama neyi yükselteceğimizi de bilmiyorum. <laughs> Ben bu ben bu videoyu niçin açtım da bilmiyorum. Ama her neyse, bugün bir şey yapacağız herhalde. Bugün sizlerle birlikte ejder saldırısı yapacağım. Üçleyeceğim ve yıldız bonusunu alacağız. Ejder saldırısını bilmeyenler için bunu yapıyorum. Kullanamayanlar da için. Şimdi uygun bir köy bulalım. E, ganimeti güzel olan. Hayır. Altını güzel olan. İksiri boş ver. Zaten iksir bende var. Hı, altını güzel ama dalamam.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Hmm. Her neyse şimdi bence buna dalalım. Evet, bence buna dalıyoruz. bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Şimdi püskürtücünün, püskürtücünün tam olarak arkasından da alacağız. Ya da isterseniz önünden de saldırabilirsiniz ama ben arkasından saldırmayı düşünüyorum. Ve buradan da bal, Barbar Kralımızı ve Baloni klanı savaşımızda şey klanımızdan ha, balon ile beşinci seviyene bal, şey ejderimizi atıyoruz. Pekala. İyi gidiyoruz. Güzel de gidiyoruz. Bir tek şu ikinin savun hava savunmasını yok edersek güzel olacak. Tamamdır. Bunları hemen belediye binasını kaptı. Ve alt, altınımız gördüğünüz gibi fullendi. Bakın gördüğünüz gibi bayağı da fullendi. Tamamdır. Hem fullendi. Tamam. Şimdi beşinci nerede? Ha, şuradaymış benim. Beşinci seviye ejderim nerede diyecektim de. Buradaymış. Vay, adam benim gibi aynı. Sekizinci seviye ne? Barbar kral sahip. Ama benim gücüme sahip değil. Yani ne gücüm derken yani özelliğime sahip değil. Yani barbar çıkarma özelliğine sahip değil. Onu, onu demeye çalışıyorum. Hadi şunu bir yıkacaksınız. O da mı zor ya? Şu ejderler nedense bu kadar mal oldu ya.
Ve son bir klan kale kaldı. Ve güzel. Dört. Yıldız bonusu da aldık. Ve bir ödül aldık. yirmi daha var. Boş ver. Bakalım daha ne üretelim. Bu seferlik ne üretsek? Balon saldırısı mı yapalım yoksa ejder mi? İlk önce ejder, sonradan balon yaparım. Sil sil sil. Tamam. Balon da eğitelim şuradan. Hmm, şuradan biz şey yapalım. Ejder saldırısı yapmayacağız. Balon saldırısı yapacağız. O zaman şöyle iki, üç. Tamam, klandan da isteriz. Balon saldırısı yaptığımız zaman bir hız büyüsü. Ne istiyorsun bizden? Hmm. Avcunu yala, hiç şey verme. Her neyse, klan isteğimizi atacağız ama bir dakikamız var. O zaman bu say bana bu sürede de biz bir karşılıklı savaş oynayalım. Ve adamın köyü ölü köy çıktı. Pekala, bunu nereye bırakalım? İlk önce şunu şuraya bırakalım. Adamın sonradan bilgilerine bakalım. Bakacağım sonradan. Bakalım gerçek anlamda bir ölü köy mü? Tamam. Şuraya da bir tane attım. Ve oldu. üç buraya, üç buraya, üç de buraya. Bir tane de buraya. Tamamdır, güzel. Aslında hepsini bir yerde toplasaydım, şey bir yerde koysaydım iyiydi ama neyse artık. Tamamdır, savaş makinesi şuradaki okçuyu alsaydı iyiydi. Şurada bir tane okçu var ya. Onu alsaydı iyiydi ama almadı. Neyse. Ve yok ediyor, ediyor, evet de. Yok edildi. Hadi karşında tam okçu var ya. Hep böyle ne e, okçuları böyle barbarları hep şey oluyorlardı. Bütün savaşçılar kenetli oluyordu. Düşünün yani dört duvar arasında e, biri okçu veya barbar olsa onları kırıp da onları almak için her şeyini her şey yaparlardı. Bakın gördüğünüz gibi yapıyorlar. Yüzde yüzümüzü alıyoruz. Adamın adam da artık köyünü geliştirsin yani, anlamamış hala. Bu ne ya, böyle bir kaynak şey var. Garipmiş. Tamam, şunları da bir yıksınlar. Yıkın.
Hı, son vuruşta savaş makinemiz yaptı. Bugünlerde savaş makinesi benim işime baya çok yarıyor. En hızlı giden o resmen. Dev sürüsünde. Bu arada arkadaşlar eğer sorarsanız dün neden video atmadım diye canım istemedi yani. Sıkılıyordum zaten, bir de video mu atacağım dedim. Yok, yok artık dedim atmadım. Çünkü sıkılıyoruz artık evde biliyorsunuz. Ve sürekli de ben de video çekemem. Beni anlayın. Tamam, bir savaş daha yapalım ve bir milyon altınımızı alacağız. Ama dur, daha alamayız. Çünkü depomuzun yeri yok daha. Şuna bak, full olmuş. Bir tane daha dikerim. Acil atar mısınız? Ha dur, acil atar mısınız derken de aklıma geldi. Bir tane de ben de balon da alayım da. Ne olur ne olmaz. Bir yandan istek beklerken bir yandan da fıstık yiyeceğim. Canı çekenler fıstık alsın. Ve bize altıncı seviye ve beşinci seviye. Şu Testament on üçte güzel. Yani şimdi adamın bilgilerine bakacağım dedim ya, bakalım o zaman. Adam gerçekten malmış. <laughs> Şu bilgilere bak. sekizinci seviye barbar, yedinci seviye okçu, dördüncü seviyede dördüncü seviye minyon. Ya ben beşinci seviye belediye inşaatçı üstüyüm. Hala ben benim böyle şeyim yok resmen bilgi. Peki diğerinde... Valla ben buna saldırırım arkadaşlar. Şunu depo nerede? Ha. Bakın depoda ne kadar var? Hmm, altı yüz kırk yedi. Bunda ne kadar full olmuş. Karşıma çıksaydı onu alırdım ama karşımıza çıkmıyor ki. Beşinci seviye miymiş bu? He. Ne? <clears throat> Valkür saldırısı mı yapıyor yoksa büyücü mü? Herhalde büyücü. Ve Valkür karışımı bir şey. Bir de onlara destek vermek için de bir şey yapıyorum. Duvar kışı koyuyor. Neyse, ikinci köyümüz. Hmm.
Şimdi aklıma geldi arkadaşlar, bakın ezicinizi eğer yükseltiyorsanız e, sakın savaşmayın. Çünkü ezici savaşlarda büyük bir başarı sağlıyor. O yüzden bunu da bilgilen, bilgilendireyim dedim ve şuradaki çifte topa koyuyorum. Şuradan da yandan şöyle bir sallıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ezici büyük bir destek sağlıyor. Ve neden dev saldırısı yapıyor?
Bu bir Yakaladığımda bütün bir gölge arıyor.
Neden hep dev saldırısı yapıyorum? Çünkü devler hem çok ağır siklet biri hem de
Burada bir çift balık kediydi. Diğeri bundan daha küçüktü. Muhtemelen çiftleşmişler.
çok hep böyle savunmaları hedef alan birileri.
İşi bitmiş gibi görünüyor ama erkek hala burada. Keyfi yerinde mi kontrol edeceğim.
Sesini kısar mısın biraz?
Bu balık yılanları siestaları bölününce epey saldırganlaşabiliyor.
Gidemem, gidemem.
O yüzden dikkatli olmak gerek.
Bir kere daha kız. Oha, yılan mı o? Kobra yılanı herhalde.
Çok güzel.
Ana benim, benimki nerede öldü?
Şuna bak. Çantaya girmek istiyor. Çok kolay olmadı mı böyle? <laughs> Şunun yaptığına bak.
Bir yılanı etkilemek için etkileyici görünmek.
<laughs> Bir şey yapmama gerek bile kalmadı. Pekala, şimdi seni biyosfere göndereceğim. İşte elimdesin.
Hayatta şey bu kadar kolay olsa değil mi?
Evet, inşaat makinem şey inşaatçı makinesi olmadığı için ben şu anda hiçbir şey yapamam.
Brezilya'da adamın biri bu kediciğin dokuz canından birini kurtarmaya
Yani zamanımız kalmaz. En azından birkaç yüzde alırım.
Oysa buna hiç gerek yok.
Neyse ben o zaman bir şey yapayım. Oha, nasıl sıçradı? <laughs>
Bu kedilerin asla ehlileştirilemeyeceğinin bir kanıtı.
Hmm. Ben o zaman ne, boş yapmayayım. Şöyle bir durdurayım. Pekala, yüzde yüzümüzü aldık ve ve kazandık.
Köpek balıkları okyanusların amansız soğukkanlı katilleri olarak bilinir.
Hmm.
Oysa bu pek doğru değil. Şimdi bu miti gözlerinizin önünde çürüteceğiz.
Ben o zaman ordumun, ordumun eğitilmesini bekleyeyim.
Florida kıyılarında meydana gelen bir fırtınanın ardından bu köpek balığı ilk bakışta bu dalgıcı
Pekala, görüşürüz o zaman. Kapatmayacağım videoyu, durduracağım.
Neyse arkadaşlar, yani eğitimimiz bitti şu anda gördüğünüz gibi. Arada neredeyse kaç saat geçti, işlerim vardı o yüzden. Şimdi saat kaçtı az önce, şimdi saat kaç? Her neyse şurada geç alamıyoruz ki zaten. Şuradaki iki şu inşaatçım da şey olsun da dokuzuncu seviye yükselteceğim şu barbar kralı. Kaç saat olacakmış ki acaba? üç artacak, elli bir artacak. on sekiz saat sürecek. Diğerinde de o zaman yirmi saat sürecek. Biliyor musunuz ben bu şeyi on ikinci seviye yaparken iksir toplayıcısını yirmi saat bekliyorum neredeyse. Çok uzun. Şimdi o zaman ne yapsak ki yani beni her neyse. Pekala. Şuradan şöyle. Ben sadece saldırı yapmak için şey yapıyorum böyle. Yoksa hiç şey yapmam. Baksanıza artık ganimetim fullenmiş. Ulan keşke var ya ganimetim full olmasaymış.
Perşembe hafta tam çalışıyorsun değil mi?
Şuna ganimete bakın, ganimete.
Önümüzdeki hafta mı?
Ganimete bakın, ganimet.
Perşembe mi başlıyor?
Salı günü başlıyor. Çarşamba, Perşembe başlıyor.
Dördüncü videoda da kendi klanımı kurarım artık.
Çarşamba
Bağış yoğunluğu olacak arkadaşlar, merak etmeyin. Adımda Clash delileri koyarım. Arkadaşlar herkes gelebilir. Herkes açık olacak. Birinci seviyeden ha. Birinci seviyeden, birinci seviye belediye binasından yüksek olanlar için herkes gelebilir. O zaman şimdi hmm. Ben kupaya bakıyorum da kupa doğru düzgün gelmiyor. Neyse ben buna da alacağım ama.
Kârın olsa
Zaten ben ganimet için aramıyorum ki, şu ganimete bak.
Evet oğlum, benim karnım olsa lazım.
Fullenmiş artık.
Nereye gidecek?
Bir de ben hala arıyorum ganimet ne kadar malım.
ama yarın hesap var.
Her neyse şimdi bakalım.
İnternet yok işte, hafta oldu değil mi?
En yükseklerini alacağım.
Aynen şey bizim Yaman Bey'in de programı yirmi dördü.
Burada olduğuna göre o zaman ben bunları alıyorum.
Onun için hastane var.
Ve dört.
Doğru
Tamam. Pekala şimdi salıyoruz ejderleri buraya.
Ne
Hemen alıyorum şuraya. Sesini kısalım biraz. Arkadaşlar facecam istiyorsanız videoya on like gelsin. Ya da yirmi. Öyle bir şey.
Olur mu?
Şimdi devam ediyor hala. En azından şu beşinci seviye ejderden umutu Umut şey yapıyorum. Dolduruyorum. Umarım şey yapar. Şuna bak. Barbar kralımın seviyesi mi çok düşük yoksa bu top mu iyi vuruyor? onuncu seviye top. Bir de şu mermilere bakın. Altın renginde.
Tamam mı?
Seni ben rengini yerim. Hayır oğlum ölme.
Biraz biraz
Ah. Her neyse. Sakın beşinci seviye sakın. Hayır ölme. Ne olur ölme. Tek umudumuzdun sen.
Hakikaten
Sen de ölmeseydin iyi.
Sol sol.
Hadi ne olur. Hadi ne olur. Şunu bir kır lan ulan.
Açık.
Bir kır şunu ya. Bir kır kır.
Ya.
Kır ya. Hadi ya. Hadi. Uf. Neyse en azından.
Ama şey var, seyirciler mesela iki sene üç kere geliyor.
Yani
Dağda oluyor.
En azından buraya geliriz dedim.
Yani düşünüyorum şimdi ben olsa normalde de ben zaten dağda değilim.
Ben buraya bile... Biz buraya gelmişiz. Ben de oraya geliriz diye şey yaptım ya.
Şimdi böyle dağda yani kötü.
doğru yirmi kilogram kadar.
Ha. Ama ben üç kere de yaptım. Ha? Sen, senin nasıl?
Pekala herhalde yüzde yüz yapacağız. Öyle bir şey geliyor bana. yüzde yüz değil de yüzde seksen iki falan yaparız.
Daha yeni geliyor sandalye.
Öyle bir şey var.
Ha?
Tam yetmiş beşte takılı kalmışız.
Daha yeni geliyor ya.
Evet, evet.
Sen daha yeni bitirdin.
Bakın arkadaşlar, ejder saldırısının güzel olmasının nedeni arda arda gelen bütün iskeletleri bir püskürtüde içinden geçiriyor.
Hasta olmamak için fazla kadar.
yüzde seksen beş.
Değil mi?
Kaç kupa almışız?
Sana da
Ee,
Bakayım. on beş, yirmi iki iyi olsaydı iyiydi.
zaten seviyordu.
Ha?
Zaten seviyordu.
Hı.
Şöyle atalım da isteğimizi.
O da bizim yemekleri seviyor canım.
Ha, dur ben şey yapacağız demiştim ya, doğru.
Demin demiş ya zaten.
O zaman ben balon isteyeyim yine.
Falan filan pazar saatler. <laughs> Ya diyor mu sanki bak azıcık bir şey var ya.
Hız büyüsü isterim. Destek istiyorum.
Orhan demişti ya mesela gözüne böyle kısa atıyor dedi.
Her neyse arkadaşlar, bunlar benim isteklerimi sonradan şey yapar.
Her şey küçülüyor ya insan.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Yarın da yarın da balon saldırısını gösteririm.
Böyle bak mesela havlu atıyor ya o karton sağlıktan böyle önemli ya.
Ya da bugün bir video daha yaparım.
<laughs> İkisini var ya.
Neyse hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Hava Tabii hava.
Hepinize bay bay.